Merhaba, ben Ali Asaf Polat. Şimdi sizlere Mehmet Furkan Şahin ile bilgisayar projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz çalışmayı anlatacağım. Çalışmamız derin öğrenme yöntemleriyle siyah beyaz videoların renklendirilmesidir. Yani gerçekleştirdiğimiz bu proje derin öğrenme projesi olduğu için bir videonun renklendirilmesi çok fazla zaman alıyor. Yani bu sebeple daha önceden renklendirdiğimiz bir videonun hesaplanmış değerleri hazır olacak şekilde terminal üzerinden çalıştıracağım. Bu işleyişi gösterdikten sonra çalışmamızın sonuçlarını oluşturduğumuz görsel arayüz üzerinden göstereceğim. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle uygulamamızda videoların renklendirilmesi için sahne geçişlerinin tespit edilmesinden bahsedeceğim. Siyah beyaz video renklendirirken öncelikle videoyu frame'lere ayırıyoruz ve her frame'in renklendirilmesi için bir tane referans fotoğrafı seçiyoruz. Bu sayede referans fotoğrafı ile frame arasında anlamsal benzerliğe göre renk aktarımı gerçekleşiyor. Bizim önerdiğimiz yöntemde öncelikle video içerisindeki farklı sahneler tespit edilir. Sonra her sahne için bir referans fotoğrafı belirlenir ve tüm sahne boyunca aynı referans fotoğraf kullanılır. Şimdi size sahne geçişlerinin nasıl tespit edileceğini göstereceğim. Öncelikle bir video seçelim ve sahne geçişlerinin tespit edilmesine bakalım. Renklendirmek istediğimiz video hayvanları içeren bir video. Evet, bu videoyu renklendireceğiz şimdi. Öncelikle bu videonun sahne geçişlerini tespit edelim. Buradaki kodumuzu çalıştırıyoruz. Kodumuz çalıştı. Yani şimdi sahne geçişlerinin kaydedildiği dosyamıza bakalım. Burada sonuçlar bir dosyaya yapılıyor ve bu dosyadan okuma yapılarak sahne geçişleri tespit ediliyor. Şimdi videomuzun frame'lere ayrılmış hallerinden bu sahnede kontrol edelim. Bakalım 1 ile 55'i bir sahne olarak kabul etmişiz. Birinci frame'den leoparla başlıyor. 55. frame'e kadar leopar devam ediyor. Evet. Devam edelim. 56. frame'de yeni bir sahne başlıyormuş. 132. frame'e kadar devam ediyormuş. 56. frame'den 132'ye kadar başka bir sahne olduğunu doğruladık. Aynı şekilde 130. frame'den 164. frame'e kadar başka bir sahne olduğunu söylüyor. Bu şekilde bütün sahneler tespit edilmiş oluyor. Diğerlerine de bakalım. 165'ten 206'ya kadar bir sahne olduğunu söylüyor. 165. frame ve 206. frame. Son olarak da 207 ile 248 arasında bir sahne olduğunu söylüyor ve kaydediyor. Buradaki ilk indislerimiz sahnelerin başlangıç, ikinci indislerimiz bitiş indisleridir. Buna göre kodun diğer kısımlarında bu bilgiler kullanılır.
Evet, sahne geçişlerini tespit etme yöntemimiz bu şekilde çalışmaktadır. Şimdi diğer kısımları inceleyelim. Şimdi renklendirme uygulamamıza bakıp referans fotoğrafı önerme sistemini çalıştıralım. Bunun için oluşturduğumuz veri setlerine bakacağız. Referans görüntüler bu veri setlerinden seçilecektir. Video renklendirmenin skalası çok geniş olduğu için biz renklendirmek istediğimiz videoları 4 ana başlık altında özelleştirdik. Bunlar insan, hayvan, manzara ve çiçeklerdir. Videolarımız bu içerikte olacaktır. Oluşturduğumuz veri setlerinde bu içerikleri bulunduran referans görüntüler bulunmaktadır. Şimdi hayvan türünde bir video renklendireceğimiz için bu veri setini inceleyelim. Burada kendi oluşturduğumuz bir veri seti. Veri setimizde çeşitli hayvanlar bulunmakta bu şekilde. Artık projemizin referans görüntü önerme kısmını gösterebilirim. Evet, şu an referans fotoğrafı seçme komutu çalışıyor. ResNet 50 modeline göre son katmandan bir önceki katmandan alınan özellik vektörlerine göre veri setimiz içerisinde en yakın olan fotoğrafı getiriyor. Bu biraz sürecek. Yaklaşık bir dakika falan sürüyor hepsinin hesaplaması. Ben getirene kadar kaydı durduracağım şimdi. Evet, şu anda referans fotoğrafı geldi. Kod çalıştı. Hemen göstereyim. Önerilen referans fotoğrafı bu şekilde. Burada veri setimizdeki leopar resimleri yalnızca baş kısımlarından oluştuğu için modelimiz onu tespit edemedi. Bunun yerine çevre bilgilerine bakarak yakın olan bir referans fotoğraf önerdi. Daha önceden gösterdiğim sahne geçişlerine göre her yeni sahneye gelindiğinde çalışmamız bu şekilde bir referans fotoğrafı önerecektir. Şimdi ben renklendirme kısımlarını göstereceğim size. Bu referans fotoğrafa göre yapılan renklendirme sonuçlarını göstereceğim. Bunun için kodumuzu çalıştıralım ve akışa göre renklendirme nasıl yapıldığını gözleyelim. Şu an görüntü renklendirme kısmı çalışıyor. Daha önceden iki resmin, referans resimle hedef resim arasındaki benzerliklerin hesaplanmış değerlerini kullandığım için renklendirme sonuçları hızlı çıkıyor.
Şu an renklendirme işlemleri gerçekleşiyor. Bu sırada ben yapılan renklendirme sonuçlarını göstereyim. Sonuçlarımız bu şekilde renklendiriliyor. İlk frame renklendirilmiştir. Şu an ikinci frame renklendiriyor. Evet, ikinci frame'de renklendirildi. Bu şekilde renklendirme sonuçlarını görebiliyoruz. Şimdi sahne geçişi olduktan sonra referans fotoğrafın güncellenmesini göstereceğim. Sonuçlarımız bu şekilde çıkıyor. Evet, şimdi yeni sahneye geçtik. Bu sahnenin referans fotoğraf seçme komutu çalışıyor. Evet, referans fotoğrafı seçti. Bakalım hemen. Bunu videonun frame'lerine bakalım. İlk olarak geldiğimiz. Evet, fil için bu referans fotoğrafı seçti. Şu an boyamasını yapıyor. Boyama sonuçlarına da bakalım. Evet, ilk frame boyandı görüldüğü gibi. Bu referans fotoğrafa göre input fotoğrafı boyandı. Uygulamamızın çalışması bu şekilde. Videonun tüm frame'leri renklendirildikten sonra frame'ler birleştirilip yeniden bir video haline getirilir. Şimdi oluşturduğumuz görsel arayüz üzerinden video renklendirme sonuçlarını size göstereceğim. Bunları kapatalım. Renklendirme sonuçları hala çıkıyor. Şimdi arayüzümüzü çalıştıralım. Evet, arayüzümüz bu şekilde. Renklendirdiğimiz videolardan birini seçiyorum. Demin renklendirdiğimiz hayvanat videosuyla başlayalım. Burada solda renklendirilmek istenen video, ortada bununla ilgili referans fotoğrafı, sağda ise renklendirme sonuçları görülmektedir. Her yeni sahne geldiğinde referans fotoğrafı güncellenir ve video ona göre renklendirilir. Tekrar oynatıyorum. Hayvanat videomuz bu şekilde. Şimdi diğer bir videoya bakalım.
Yani çiçek videomuzu tekrar oynatıyorum. Evet, çiçek sonuçlarımız da bu şekildeydi. Elimizde olan son olarak doğa videosunu açıyorum. Manzara videosu. Tekrardan oynatıyorum. Burada sahne geçişleri hızlı olduğu için durdurarak oynatacağım. Evet, manzara videosu da bu şekilde. Çalışmamızın sunumu bu şekildeydi. Bu videoda yalnızca uygulamanın nasıl çalıştığından bahsedildi. Sistemin özellikleri ve kısıtları proje sunum esnasında daha detaylı olarak anlatılacaktır. Mehmet Furkan Şahin'le yaptığımız bu projenin anlatımı sırasında sabrınız için teşekkür ederim.